Çapa, kürek, eşek, efendim beygirle sürüyordum. Onları kenara bıraktım. Çapayı da bıraktım kenara. %100 bayır yerleri Kaan motorundan sürüyorum. 2 sene oldum alalı. Her işinden memnunum. Düz, bayır. Nereye çeksen Allah'ın izniyle hiç ben yapmayacaksın demez. Çapa, kürek istemez. Düz arazi gibi sürerim. Ek bıçakları takarım. Herhangi bir devirtme konusunda olmaz. İşçiliği çok güzeldir. Ağaçlara hiç bir zarar vermeden işçiliğimi yaparım. Abi bana bu iş gücünden sağladı bir. Zamandan kazandırdı iki. Beygirle, katırla süreceğim 2-3 günlük çifti. Ben bundan bir günde sürüp geliyorum. Kaan motoruna. Daha tık yok yani şeytan kulağına. Dört dörtlük motorum. Güvenirim Allah'ın izniyle.